Bakın arkadaşlar, şimdiki camimizin durumumuza bakın. Nereye kadar gelebildik, ulaşabildik. Ama en önemlisi olan faizsiz ve borçsuz buraya kadar gelmek.
Arkadaşlar, gelin bakın bugüne kadar neler yapılmış.
Hadi gelin bir bakalım biz.
Maşallah, camimiz gerçekten çok güzel olmuş.
Arkadaşlar gelin gelin, nereye gelmiş? Bakın size ne göstereceğim. Şimdiye kadar bizim camimizin gönlümüzü verdik. En kısa zamanda bu halılara alnımızı vermek için siz de yardım edebilirsiniz.